İkinci temel taşa hoş geldiniz.
Building block number 2.
Bu temel taş taahhüttür.
All right, commitment.
Bu kelimeyi duyduğunda hemen herkes çıldırıyor. Çünkü bu kelime sözlükteki neredeyse en korkutucu kelime olarak görülüyor.
In the English dictionary,
Taahhüt kelimesi taahhüt etmek anlamına geldiği için bir karar vermek ve ona bağlı kalmak demektir.
decision and sticking to it. All right?
İlişkilerde veya hayattaki herhangi yolculukta bağlılık fobisi gibi kelimelerin var olmasının nedeni budur. Taahhüt, taahhüt, taahhüt.
Commitment, commitment.
Bugün sizinle ikinci temel taşın ve bunun yolculuğumuzun çok önemli bir parçası olduğunu paylaşmak için buradayım.
Important part of your journey.
Şimdi iş sahibi olacağınız bir işe girişiyorsunuz.
On a business.
Bu bir hobi değil. Bu evde çiçek koparmak ya da şarkı söylemekle ilgili değil.
At home and singing Kumbaya.
Bu deneyip işe yaramasını umduğunuz bir şey değil.
Hoping it works. This is a
Bu ciddi bir taahhüt gerektiren ciddi bir karardır.
serious commitment.
Peki bana göre taahhüt nedir? Taahhüt dünyanın her yerinde kişilere göre değişir.
Individuals all over the world. Now, if you look
Bana lideriniz ya da büyük kurucularımız Dato Sri Vijay ve Japadas Bismarck'ı temsil eden şefiniz olarak bakarsanız,
our founders, my commitment 100%.
%100 taahhüdüm haftada 7 gün, günde 22 saattir.
Hours a day, all right, and
Ya da belki şimdi günde 18 saattir çünkü zarafetle ve güzelce yaşlanıyorum. Ama işin aslı şu ki ben tam zamanlı bir networker'ım.
networker.
Bu hayatımın sadece bir parçası değil, bu benim hayatım.
My life.
Bunu duyunca çıldırmayın. Herkesin benim gibi olmasına gerek yok.
Like me. But
Ama yine de QNet işinize vermek istediğiniz taahhüte karar vermelisiniz.
give your QNet business.
Çünkü artık bir çalışan zihniyetine sahip değilsiniz.
All right? Because
Çünkü ne yapacağınıza karar veren ve söyleyen bir patronunuz yok.
you what to do. There is no
QNet'e günde 10 saat, 6 saat, 4 saat vermenizi gerektiren bir sözleşme yok.
4 hours a day. All right? There's nothing.
Kontrol mekanizması yok. Hiçbir şey yok.
Network marketing is
Bu yüzden network marketing'e serbest girişim deniyor.
makes you
Bu ne tür bir taahhüt vermek istediğinize dair karar verme gücüne sahip olmanızı sağlıyor ve bu temelde önemlidir.
you want This is fundamentally important.
Beni ilk izlediğiniz bu en temel videoyu izlerken karar vermelisiniz.
Of me. All right?
İkinci temel taşta bu işe neden katıldığınıza karar vermeniz gerekir.
Decide why, all right, you join this business.
Birinci temel taşa geri dönersek hayaliniz ne? Mantıklı olalım millet.
Guys.
Hayaliniz ne kadar büyükse, ne kadar inanılmazsa o kadar daha fazla taahhüt gerektirir.
Your dream. Commitment.
Öyleyse bir düşünün. Biliyorsun şef, bu yolculuğun en sevdiğim bölümü. Bir hayalim var, bir bisiklet istiyorum diyorsanız, eğer bir bisiklet istiyorsanız ve bu sizin hayalinizse kim olduğu fark etmez.
All right? Now,
Psikiyatriniz de dahil hiç kimse sizin fikrinizi değiştiremez ve düşüncenizi genişletemez. Bu hayaliniz büyük bir taahhüt gerektirmiyor.
Bu işi potansiyel olarak ayda bir gün ya da yılda bir gün yapabilir ve bisikletinizi alabilirsiniz.
One day a month, one day a year, and potentially get your bicycle. But if your dream is a private jet, flying first class, changing lives of people around the world, all right, to quit your job and become free, to buy your dream home, upgrade your car from Toyota to BMW to Mercedes to Ferrari, all right, to buy your dream home somewhere in Spain or a country where you live in.
Ama hayaliniz özel bir jetse, birinci sınıf uçmaksa, dünyanın dört bir yanında insanların hayatlarını değiştirmekse, işinizi bırakmak ve hayalinizdeki evi satın almak için arabanızı Toyota'dan BMW'ya, Mercedes'e, Ferrari'ye yükseltmek için ya da İspanya'da, ülkenizde veya yaşamak istediğiniz herhangi bir yerden hayalinizdeki evi satın almak için özgür olmaksa bunlar büyük hayallerdir.
Now, these are big dreams, and this requires great commitment.
Dolayısıyla büyük bir taahhüt gerektiriyor.
Now, commitment is a personal decision that your upline is not your boss.
Taahhüt, liderinizin patronunuz olmadığına dair kişisel bir karardır.
All right, the person sitting down with you right now and talking about the 8 basic building blocks is not your boss.
Şu anda sizinle oturan ve 8 temel taş hakkında konuşan kişi sizin patronunuz değil.
He or she has no power over you.
Sizin üzerinizde hiçbir gücüm yok. Siz bizim çalışanımız değilsiniz.
I have no power over you. You're not our employee. You are an independent IR, independent representative, independent distributor of QNet.
Siz bağımsız bir temsilcisiniz. QNet'in bağımsız bir distribütörüsünüz.
You are independent.
Bağımsızsınız.
That you are in control of your packing center.
TC'nizin kontrolü sizde.
You decide what kind of commitment you want to give.
Ne tür bir taahhüt vermek istediğinize kendiniz karar verin.
But on this video, all right, I want to help you, all right, to help you make that decision.
Ama bu videoda size bu kararı vermenize yardımcı olmak için doğru olanı söylemek istiyorum.
Now, firstly, all right, if you are full-time, that means you don't have a job, all right, that you are full-time into that this is the only business you are doing, then guys, I'm sorry to say, this is 7 days a week, all right?
Öncelikle eğer tam zamanlı olarak bu işi yapıyorsanız, bu bir işinizin olmadığı anlamına gelir. Tam zamanlı olmanız, yaptığınız tek işin QNet olduğu anlamına gelir. Öyleyse üzgünüm. Haftanın 7 günü potansiyel olarak ayırabileceğiniz maksimum zamanı ayırmalısınız.
This is the maximum number of hours you can potentially give, because your journey, all right, it can take 3 years, 4 years, 5 years, 6 years to reach the ultimate goal of max out, all right?
Çünkü aksi halde nihai hedefiniz max out'a ulaşmak olan yolculuğunuz 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl, 6 yıl sürebilir.
But why don't you reach it in 1 year?
Peki neden bir yılda ulaşmıyorsunuz?
Reach max out in 1 year, 1.5 years, 2 years.
Bir yılda max out'a ulaşmaya ne dersiniz?
The faster, the better.
1,5 yıl, 2 yıl ne kadar hızlı olursa o kadar iyi.
And if you want to achieve max out, which is the highest commission possible for one representative, all right, then give more hours if you're full-time.
Bir TC için mümkün olan en yüksek komisyonu elde etmek istiyorsanız,
If you're full-time, please give more hours.
tam zamanlı yapıyorsanız daha fazla zaman ayırın.
All right? Now, you are going to sit down with your future downlines and have this conversation of commitment.
Şimdi gelecekteki directlerinizle oturun ve bu taahhüt konuşmasını yapın.
All right?
Ve daha fazla zaman ayırmalarını isteyin.
You want them to give more hours because you know the more hours they give, the right support, they're going to achieve their goals and make their dreams become a reality even faster.
Çünkü biliyorsunuz ki daha fazla zaman ayırdıkça doğru destekle hedeflerine daha hızlı ulaşacaklar ve hayallerini daha hızlı gerçekleştirecekler. Şimdi yarı zamanlıysanız bu bir işinizin olduğu anlamına gelir.
Now, if you are part-time, that means you have a job.
9-5 çalışıyorsunuz.
You work 9 to 5, go to work, come back home, go to work, come back home, go to work, come back home.
Yani işe gidiyorsunuz, eve dönüyorsunuz, işe gidiyorsunuz, eve dönüyorsunuz.
Doesn't matter. I still respect it. You're putting food on the table.
Önemli değil. Saygı duyuyorum. Sonuçta masaya yemek koyuyorsunuz.
All right? And you may tell us, Chief, I cannot give 7 days a week.
Bize haftanın 7 günü zaman ayıramam, günde 18 saat zaman ayıramam diyebilirsiniz.
I cannot give 18 hours a day. All right?
Ama yine de haftada kaç saat zaman ayıracağınıza karar vermeniz gerekiyor.
But you still have to decide how many hours you're going to give a week. How many days you're going to give a week.
Haftada kaç gün zaman ayıracaksınız? Çünkü liderinize bir netlik vermeniz gerekiyor.
Because you need to give clarity to your upline. You need to have clarity in your own mind on the number of hours, but you cannot leave it flexible.
Ayıracağınız zamanın kafanızda net olması gerekir. Ama bunu esnek bırakamazsınız.
You cannot say it depends.
Duruma göre değişir.
I will give as many hours as I think I can.
Elimden geldiğince çok zaman ayıracağım diyemezsiniz.
Depends on this week, depends on next week.
Bu hafta farklı ve gelecek haftaya farklı olur diyemezsiniz.
Because it requires you, all right, to prioritize your life.
Çünkü hayatınıza öncelik vermenizi gerektiriyor.
It requires you To prioritize. Once you decide
Taahhüdünüze karar verdikten sonra neyin QNet işinizden daha önemli olduğunu bir öncelik listesine koyarsınız.
then you put it more important than your QNet business. Now this is important.
Bu önemli. Benim için çok basit. Ben tam zamanlı olarak bu işi yapıyorum. Bu benim hayatım. Bunu seviyorum. Ben tam zamanlı bir network marketing girişimcisiyim.
All right?
Ve büyük kurucularımız Dato Sri Vijay ve Japadas Bismarck adına bu organizasyonu tüm dünyada daha büyük ve daha güçlü inşa etmek istiyorum.
Japadas Bismarck, our great founder.
Bu yüzden ben tüm zamanımı veriyorum. Bu yüzden öncelik sıralamam çok basit. Allah ve ailemdir ama yakın ailemdir. Uzaktaki bir kuzenimin düğünü benim eğitimimden daha öncelikli olmayacak.
All right?
Teyzem hastalanırsa acele edeceğim. Kardeşimin bana ihtiyacı olursa orada olacağım. Tamam ama her doğum gününe, her düğüne katılmayacağım.
You come from a large
Çünkü büyük bir aileden geliyorsanız bu tüm haftanızı alacaktır. Ve QNet işiniz için hiç zamanınız olmayacak. Bu yüzden bir öncelik listesi oluşturmanız gerekir.
After
Hayalinize ve işinize vermeye istekli olduğunuz taahhüde karar verdikten sonra,
to give your business,
QNet işinizden önce neyin önceliğiniz olduğu konusunda size netlik veren bir öncelik listesi oluşturursunuz.
is a priority above your QNet business. All right?
Bir kez bu netliği elde ettiğinizde hayat güzeldir. Yani netim arkadaşlar.
Guys. All right? Nothing is more important.
Bir veya iki şey dışında hiçbir şey bu işe olan taahhüdüm, size karşı olan taahhüdüm, dünyanın her yerindeki direktlerim ve bu organizasyonu daha büyük inşa etme taahhüdüm kadar önemli değildir.
Organization bigger, guys. Now you have a dream that
Şimdi ise karşı taahhütlü olmanızı gerektiren bir hayaliniz var.
the business. Now be
Şimdi liderinize çok net olun. Haftada 3 gün zaman ayırabilirim derseniz sorun değil, kabul ederiz ama bu 3 gün pazarlık konusu olamaz. Haftada 4 gün zaman ayırabilirsiniz.
If you tell your upline,
Şimdi liderinize veya bana,
Chief, I want to buy, all right,
"Şef, 5 yıl sonra özel jet almak istiyorum ama haftada bir gün zaman ayırabilirim" derseniz bir sorun var arkadaşlar. Bu sizin hayalinizle uyuşmuyor. Hayaliniz burada, taahhüdünüz burada. Size hemen söyleyeyim, bu olmayacak.
Now if you
Şimdi şef, önümüzdeki yıl Toyota'yı yükseltip bir BMW 7 serisi satın almak istiyorum ve haftada 4 gün zaman ayırmaya hazırım derseniz oldu.
7 series 4 days a week,
Bu hayalinize ve hayalinizin karşılığını verecek sonuçlara yönelik kabul edilebilir bir taahhüt oranıdır.
that will pay for the dream. All right?
Yani mantıklı olun.
Logical.
Büyük hayaller eşittir daha büyük bir taahhüt, küçük hayaller eşittir daha küçük taahhütler. Taahhüdünüz yoksa muazzam sonuçlar beklemeyin ve sonuçları göremediğinizde de hayal kırıklığına uğramayın.
Don't see results. All right?
Yani taahhüt temelde önemlidir. Ve bu işe karşı taahhüt sadece işi kurmak değildir. Bu işin temel faaliyeti olan tanıtım, tanıtım, tanıtım yapma taahhüdünüz var. Bu her hafta komisyonlarınızı artıracak, takip etmeniz gereken tanıtımlarınız var. Bir sistemi olan bir organizasyona dahilsiniz ve dahil olduğunuz organizasyonun sistemini takip etme taahhüdünüz var. Büyük lider olan The V'ye karşı taahhüdünüz var. VCon'a, Online NSS ve V-Connection'a karşı taahhüdünüz var.
Like V Connect, all right?
VTube'da bulunan videoları izlemek ve öğrenmek için taahhüde ihtiyacınız var.
From the videos that are available on vtube.net.
Bu işe karşı taahhüt, ürünler hakkında bilgi edinme taahhüdü ve eğitimlere katılma taahhüdüdür.
Attend trainings.
Birisi dedi ki, şef neden eğitimlere katılmak zorundayım? Neden evde kitap okuyarak ya da video izleyerek kendi başıma yapamıyorum? Arkadaşlar hiçbir şey birliğin gücünün yerini alamaz. Hiçbir şey bir etkinliğe gitmenin veya harika V partnerleri, AVP'leri, V Council'leri dinleyebileceğiniz online bir etkinliğe katılmanın yerini tutamaz. Bu, işiniz için gereken bir taahhüttür, işe karşı birinci taahhüttür. İkinci olarak arkadaşlar, şu anda yolculuğunuza başlıyorsunuz ve taahhüdün ikinci yönü çok önemli. Kişisel gelişiminize ve büyümenize karşı taahhüttür.
Commitment to you growing.
Yolculuğunuza başlarken 8 temel taş fazlasıyla yeterlidir.
Is more than enough for you to start your journey.
Ama organizasyonunuz 2 kişiden 20 kişiye, 200'den 2000'e büyüdükçe, organizasyonunuzun büyüklüğüyle doğru orantılı olarak sizin de büyümeniz gerekir. Kişisel gelişimine olan bu taahhüdünüz, son 20 yıldır benim Dato Sri Vijay'e taahhütlü olduğum gibi sizin de liderlerinize taahhütlü olmanızı gerektirir.
The past 20 over years with Dato Sri Vijay.
Çünkü Dato Sri Vijay bugün burada tüm dünyanın lideri olarak durabilmem için büyümeme yardım etti. Arkadaşlar büyümemiz gerektiğini anlayın ve bu da taahhütlü olmanızı gerektirir. Liderinizle bağlantıda olmak, dahil olduğunuz organizasyonun sisteminde olmak, The V sisteminde olmak, fincanınızı boşaltmak ve liderinizi takip etmek ve takip edecek bir lider bulmak için büyümeniz gerekir.
A mentor to follow.
Çünkü gittikçe daha fazla insana ilham vermeniz gerektiği için büyümeniz gerekiyor.
You need to grow.
Yani taahhüt çok basit. İlk olarak işinize karşı taahhüt, hayalinize karşı taahhütlü olun. Ve taahhüt zamanla ilgilidir. Ama birçok insan, şef dengeli bir yaşama ne dersin diyor. Üzgünüm millet. Finansal özgürlük istiyorsanız, o hayali gerçeğe dönüştürmek istiyorsanız dengeli yaşam diye bir şey yoktur.
Life. All right, it's called delayed gratification.
Buna gecikmiş memnuniyet denir. Şimdi çalışın ve daha sonra keyfini çıkarın.
Work now and enjoy later. All right, give 100% commitment now and then enjoy life of financial freedom like all of us later.
Şimdi %100 taahhüt verin ve sonra hepimiz gibi finansal özgürlüğün tadını çıkarın. Bana pazar gününün aile günü olduğunu söylemeyin çünkü aile gününü biliyorsunuz.
Because you know family.
Baba oturuyor, televizyonda maç izliyor, anne mutfakta ve çocuklar dışarıda parkta oyun oynuyor.
Father sitting and watching football, mother in the kitchen, kids outside playing in the playground.
Bu bir aile günü mü?
Family day? All right? Family day is taking all your family, flying first class, all right, to the Bahamas, flying first class to Mauritius, all right, to Europe, and enjoying financial freedom and a beautiful holiday.
Aile günü tüm ailenizi Bahamalara birinci sınıf uçurmak, Mauritius'a, Avrupa'ya birinci sınıf uçurmak ve güzel bir tatilde finansal özgürlüğün tadını çıkarmaktır.
So network marketing, all right, QNet is about delayed gratification.
Dolayısıyla QNet'teki network gecikmiş memnuniyet çalışmasıyla ilgilidir.
Work now, all right, and you get your rewards later.
Şimdi çalışın ve ödüllerinizi daha sonra alın.
Okay? So commitment is fundamentally important.
Yani taahhüt temelde önemlidir.
Commitment to the business, right, by hours and days, right?
Saatlere ve günlere göre bu işe taahhütlü olmalısınız.
You can be part-time, but have a full-time mentality, right?
Bu işi yarı zamanlı yapıyor olabilirsiniz ama tam zamanlı bir zihniyete sahip olmalısınız.
Commitment to your personal growth by following this unbelievable system by your upline all right, and a platform like that has all the videos that you can learn from the great ones of our organization and industry, especially Dato Sri Vijay and Jayaprakash Bismarck.
Lideriniz ve The V tarafından bu inanılmaz sistemi takip ederek, özellikle organizasyonumuzun ve sektörümüzün en iyilerinden, yani Datusri YJ ve Japadas Bismarck'tan öğrenebileceğiniz tüm videoların bulunduğu VTube gibi bir platformu takip ederek kişisel gelişiminizi sağlayabilirsiniz.
So basic building block number 2, fundamentally important.
Yani 2 numaralı temel taş, temelde önemlidir ve bu taahhüttür.